Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim sizinle olan ilk videomuz. Benim aslında bir önceki kanalımın da şuraya yazdım, bakın. Şuraya yazdım. O kanalıma girip beni aslında tanıyabilirsiniz daha yakından.
Evet. Ama bundan sonra buradayız.
Evet.
Birlikte.
Ona da işte kafam estikçe çekerim belki video.
Peki.
Bu şimdi de isimlerimizi falan böyle sizlerle tanışmak istiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben Elif. Elisa'nın annesiyim. Elisa'nın bir de ablası var, adı Melis. Belki ilerleyen videolarda bizimle birlikte olabilir.
Evet. O da 11-12 yaşlarında. Ben 9 yaşındayım.
Evet.
Babam var. O da bizimle arada videolarda olabilir. Babamın adı Sezgin.
Evet.
Şu an çok mutluyum. Bir önceki YouTube'umdaki videomda bu kadar çok bundan daha çok heyecanlanmıştım. Çünkü o dünyadaki ilk videom yani. İlk defa YouTube'a çıkacağım. O da işte bıraktım şuraya adını. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Oradaki abonelerim gidiyor. Çünkü video çekmiyorum oraya artık çok fazla. Çünkü artık okullar başladı. Bu yüzden sadece cumartesi günü telefona bakma iznimiz var bizim. Bu yüzden sadece cumartesi günü istediğimiz zaman işte şey yapacağız. İstediğimiz zaman arada annemle video çekebiliriz.
Evet. Boş vakitlerimizde.
Evet. Bu arada Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Çünkü annem gerçekten bizi de oraya çekiyor. Bir de ben paten sürmeyi biliyorum. Bazenleri sizinle paten de sürebiliriz.
Evet. İlerleyen zamanlarda neler paylaşacağımızı göreceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.
Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bay bay.